İslam aleminin en kutsal bayramlarından biri olan Kurban Bayramı bu yıl yirmi beş yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında kutlanıyor. Dört gün sürecek olan bayram için Muğla Valisi Fatih Şahin, Marmaris Kaymakamı Ali Galip Saral ve Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar mesaj yayımladı. Muğla Valisi Fatih Şahin, Kurban Bayramı dolayısıyla yayımladığı mesajında şu sözlere yer verdi. Bayramlar birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışma içinde yaşadığımız saygı ve sevginin pekiştiği manevi değeri yüksek özel günlerimizdir. Kırgınlık ve dargınlıkların bitirildiği manevi duyguların, inançların, örf ve adetlerin sergilendiği, toplumda millet olma bilincinin kuvvetlendiği en güzel anlardır. Kurban Bayramı'nın sosyal dayanışma içinde bir fırsat olarak değerlendirilmesini, ülkemizde ve ilimizde sevgi dolu ve huzurlu geçmesini temenni ederim. Tüm Muğla halkının ve ilimizde bulunacak olan misafirlerimizin Kurban Bayramı'nı içtenlikle kutlarım. Marmaris Kaymakamı Ali Galip Saral da Kurban Bayramı için yayımladığı mesajında şu sözlere yer verdi. Sevginin ve saygının hoşgörüyle ifadesini, aynı ortamda yaşamanın anlamını ve zenginliğini bize en güzel şekliyle hissettiren bir bayramı daha hep birlikte paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Toplumsal hayatımızın simgeleşen günlerinden biri olan ve insanı insan yapan değerlerin yoğun olarak yaşandığı dini bayramlarımız, kırgınlık ve dargınlıkların unutularak sevgi, saygı ve hoşgörüyle kucaklaşmaya imkan sağlayan, birlik ve beraberlik duygularının pekiştiği, yardımlaşmanın en üst düzeye çıktığı günlerdir. Gelenek ve göreneklerimizin kuşaktan kuşağa aktarıldığı bu özel günlerin sevincini, coşkusunu, yardımlaşma ve dayanışma duygularını hayatımızın her gününe taşıyabilmek için daha çok çaba göstermemiz gerekmektedir. Kurban Bayramı'nın ülkemiz, milletimiz ve tüm insanlık için birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularının daha da güçlenmesine vesile olması temennisiyle bayramını ilçemizde geçirmekte olan yerli ve yabancı misafirlerimizin, tüm çalışma arkadaşlarımın ve Marmaris halkının Kurban Bayramı'nı kutluyor, sağlık, huzur, mutluluk ve güven içinde bir bayram geçirmelerini diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar da Kurban Bayramı için mesaj yayımladı. Yardımlaşma, dayanışma ve şefkat duygularının zirveye ulaştığı dini bayramlarımızdan olan Kurban Bayramı'nı kutlamanın heyecanı ve mutluluğu içindeyiz. Bayramlar, insanlar arasında karşılıklı sevgi ve saygı bağlarını pekiştiren, milli birlik ve beraberliği sağlayan, bir arada yaşama arzusunu kuvvetlendiren, milli ve dini duyguların, örf ve adetlerin uygulandığı müstesna günlerdir.
Zor günler geçiren hemşehrilerimizin ve vatandaşlarımızın bayram günlerinde yanında bulunarak özellikle onlara bu coşkuyu yaşatmak hepimizin önceliği olmalıdır. Bu duygularla Kurban Bayramı'nın ülkemize ve milletimize huzur ve barış getirmesini diliyor, tüm Marmaris halkının bayramını en iyi ortamda geçirebilmesi için görevi başında bulunan kamu görevlilerinin, bayramı ilçemizde geçirecek olan misafirlerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.